Eskişehirli sanayi ustaları yaz tatilinde kendi aracıyla uzun yolculuklara çıkacaklara bakım konusunda önemli tavsiyeler verdi. Havaların ısınmasıyla ve tatil sezonuna yaklaşılmasıyla birlikte bazı vatandaşlar kendi araçlarıyla çıkacağı uzun yolculuklar için hazırlıklara başladı. Eskişehirli sanayi ustaları uzun yolculuk öncesinde araçların mutlaka detaylı biçimde teknik kontrolden geçmesinin ve gerekli bakımların yapılmasının önemine değindi. Değişmesi gereken parça, mevsime uygun olmayan lastik ve bakıma ihtiyaç duyan motorun vatandaşları yolda bırakabileceği belirtilirken, güvenli ve sorunsuz bir şekilde yolculuk yapılması için araç bakımının şart olduğu aktarıldı.
Yağ bakımları, fren balata bakımları, ondan sonra triger kayış setleri, e, suyla alakalı radyatör, devir daim bakımlarının yapılması iyi olur. Uzun yolda, tatil yollarında rezil olmamaları için önemli. Bu bakımlar yapılır. E, her yaz zaten genelinde bir yoğunluk olur sanayilerde. Yola gidecek olan arkadaşlar, müşterilerimiz bakımlarını yaptırırlar. Geneli periyodik bakımlar olur. Yolda kalırlar. <laughs> Araçları arıza yapar. Gittikleri yerlerde kurtarıcıyla daha yüksek maliyetle getirtirler araçlarını. Bakımlı araçlar her zaman iyidir. Yani tatilleri zehir olur <laughs> bildiğiniz gibi. Ee, bakım önemli. Öz- özellikle şu an e, kıştan yaza dönüş mevsiminde yaz lastikleri takılması gerekiyor. Her araç için aynı şey geçerli. Yaz gelmeden önce genellikle yapılmıyor biliyorsunuz. <laughs> En son hadde geldiğinde yapılıyor. Onda randevulu çalışıyoruz zaten. Gelen arkadaşlarımızı günlük veya iki günlük alıyoruz araçlarını. Bakımları yapılıyor, yola çıkıyorlar. Yaptırmak isteyen, yaptırmak istemeyen de kurtarıcıyla <laughs> geliyor genelde. Beklemek istemeyen vatandaşlar tabii daha önce randevu alıp daha böyle planlı programlı gelirse yapılır. Birkaç saat içinde işleri biter giderler. Yani yük kapasitesi her aracın belli bir istifaf haddi var. Onun üzerine çıkılmaması gerekiyor ama bir bavulla işte ne bileyim ailevi gereçlerle falan bunlar dolmaz araçlarda. Amortisörleri düzgünse, lastikleri iyiyse herhangi bir sıkıntı yaratmaz insanlara. Yani istedikleri gibi yükleyebilirler araçlar. Onu zaten genellikle müşteri tercihi diyoruz onu. Yani çok fazla yüklediklerinde amortisörleri patlayabiliyor. Lastikleri eskiyse lastikleri patlayabiliyor. Başka da herhangi bir sıkıntı yaşamazlar. Ortalama her araca göre değişir. E, hatchback araçlarda farklı, sedan araçlarda farklı. Ama taksi grubunda kalkıp da adam yani iki ton bir yük atamaz aracına. <laughs> Alabileceği yük belli. Yani alsın en fazla üç yüz dört yüz kilo yük alabilir bagajına. Oh, başka bir şey yok. Yolda bir şey yapamazsınız artık. <laughs> Yola çıktınız mı iş işten geçti. Ama daha öncesinde periyodik bakımlarınız tamsa, aracınızın bakımlarını yaptırsa, yaptırdıysanız zaten bir bakım defteriniz varsa onda müşteri genelde aracını bilir. Yaptırmadıysa risk alarak çıkar. Ee, ama kendi acil çıkması gerekiyor da ya sıvı bakımlarını yapıp çıkabilir yani. Aracın daha önceki bakımları önemli.
Lastik bakımlarını güzel yaptırsınlar. Lastikler eskiyse onları değiştirsinler. Motor bakımlarını yaptırsınlar. Şimdi yağı günü geldiyse hemen değiştirsinler. Filtrelerini değiştirsinler. Klima bakımı yaptırsınlar.
Onu antifrizini değiştirsinler. Bunlar önemli. Ne olur gider Fethiye'de kalır. Ondan sonra beş bin lira kurtarıcı parası verir gelir Eskişehir'e. Ondan sonra otele giremeden geri buraya gelir. Yola çıkmadan nereye giderse gitsin bakım şart. Çünkü artık kurtarıcı hizmetleri pahalaştı. Burada beş lira harcayacağına öbür türlü kurtarıcıya on beş lira para öder.